Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tom Animator'ın üç videosuna daha tepki veriyoruz. Dream versus. Nightmare Rematch, hemen izlemeye devam edelim. Yaptığın her şeyin cezasını ödeyeceksin. Ay, göreceğiz. Büyük ihtimalle Nightmare ve Dream arasındaki konuşmayı görüyoruz. Oo, Dream Bey. Dream Bey. Dream, seni görmeyeli çok oldu be. Seni ilk birkaç bölüm görmüştüm. Sonra aradan yirmi bölüm geçti. Oo, Nightmare'in yüzü bayağı kötü olmuş. Çok merak ediyorum. Dream onu yenecek kadar güçlü mü? Kendi benliği sayılır ama tam olarak kendi benliği mi? Hayır. Bunu görmek istemiyoruz. Nightmare'in yenilişini görmek istiyoruz. Oo, sert savaşıyor. Aa, Dream. Oo, güzel kanattın ama hiçbir işe yaramayacak. Oha. Sırtından çıpat çıkardı. Aa, sırtından böyle diken gibi bir şey çıkardı arkadaşlar. Ve gözü artık yok. Bu onu daha da korkutucu bir hale getirdi. Dream'in hala hayatta olduğunu görmek gerçekten çok etkileyici bir şey, biliyor musunuz? Oo! <laughs> Bu koşma animasyonu çok güzel oluyor. Aa. Şu an bile animasyon bayağı iyi olsa da çok çok daha iyi olacağını biliyorum. Oo, si- silahını kesti. Hayır. Dream. Hayır. Kafa olmaz. Oo. Aa, bu kötüydü işte. Abi bu savaş için bu kadar heyecanlanıyordum. Bu kadar kolay olamaz. Gözü geri geldi. Ah. Şey oluyor. Ölmedi mi yoksa? Vay be Dream. Gerçekten ölmesi zorsun değil mi? Vay Dream mi? Oo. Sanırım bu orijinal Dream'den de havalı. O güçleri de var hem de. Evet, işte görmek istediğim buydu. Onun ağzını kır, ağzına vur. Yerini bilsin artık. Böyle güzel dövüşüyorsun ama umarım etkilidir. Bu adamın ne kadar güçlü olduğunu gördük kaç sefer çünkü. Tabii Dream diğerleri gibi değil ama.
Aa, kafasına balta yedi. Hmm. E, epilog, epilog var. Öldü mü gerçekten? Dream kazandın mı? Kabus sona erdi mi cidden? Emin değilim. Arkadaşlar son biraz garipti, o yüzden herhangi bir şey söylemek pek mümkün değil. Bakalım. Ee, efendim? Bu nasıl hala hayatta? Çok fazla sorun var. Bu nasıl ölmedi ya? İmkansız abi. Aa, bu kim? Bliss dedikleri kişiye benziyor bu.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything
Aa,
all here for the taking.
sen onu koruyor musun? Ben ona karşı savaşacaksın sanıyordum. Yapma ya. Biri tarafından mı kontrol ediliyorsun yoksa kendi mi böylesin? Şimşek adam. Ya bu hiç hoş olmadı. Aa, bir de ekip olarak çalışıyorlar. Of ya. Nightmare sanki sadece e, Nightmare sanki kendi yeterince güçlü değilmiş gibi bir de yanına <sighs> yanına şey buldu işte. Ekip arkadaşı, şu an adını unuttum. Dostumuzun gözleri beyaz oldu. Biri tarafından kontrol mü ediliyordu? Ben tam anlayamadım ya. Evet, biri tarafından kontrol ediliyormuş. Şimdi Nightmare ile savaşıyor. Oo! Bu sertti.
I don't need saving. It's everything I've been chasing. All here for the
<laughs> Hadi şimşek adam, bize güçleri göster. O kılıç biraz büyük değil mi be Nightmare? Senin için de bence biraz fazla büyük. Oo! Oo! Onu buza yatırdı. Nightmare zayıfladı mı sanki? Emin değilim ama. Gerçi kendisinin ölmüş olması gerekirdi ama ölmemiş. Aa, olamaz. Dostumuzu öldürmedi değil mi? Oo, yaralamış. Git oradan. Aferin sana. Ucuz atlattılar yemin ederim. Aa, senin ölmüş olman gerekirdi ama.
Aa dur, epilog var. Epilog var. E, yok. Yok, epilog yokmuş burada. En son videoyu izliyoruz arkadaşlar. Buna böyle tatlı bir giriş yapmış. üç iki bir diye. Bu şarkıyı sanırım daha önce duymuştum. Tom'u mu göreceğiz? Bayağıdır onu görmüyoruz.
Ice in my veins, I've been driving this train.
Evet.
Years in this lane, there's no stopping this flame.
Biraz sesli.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Artık Nightmare için çalışmıyorsun ama bu yaptığın şeyleri değiştirmiyor.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Arkadaşlarınla berabersin.
All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day.
Hepsi daha önce sanırım Nightmare ile savaşmış. Arkadaşlar gülümsediklerini görmek ne kadar güzel, en azından kısa bir süreliğine de olsa.
Till I make a change.
Bu pislik ne yapıyor? Nightmare yeterince sorunu zaten. Eğitim yapıyorlar, anladım da.
Never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Oo, Tom güçlü yalnız, öyle zayıf değil. Yalnız tahta şey kullanmaları gerçekten güzel. Ha, birbirlerinin güçlerini, birbirlerini, aa, onları birbirine düşürüyor işte, konuşamadım. Bayağı iyi.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the end, that's my only friend.
Evet. Gerçekten de dostlarını yere serdin.
No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I move past the time, I choose stacking dimes.
Evet, kendi oldukça güzel bir affettirme arkındasın ama bu ark sanırım sona ermek üzere.
You snooze half the time while I move passing by. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Merhaba Nails.
I won't stop till I make a change.
Yani gerçi senin adın tam olarak Nails olmayabilir ama emin değilim.
I withdraw on the things I make.
Ya hayır.
Flaws into flawless traits.
Neden?
I build tall, never capped in space.
Ay, Nightmare yeterince sorundu.
Stop till I hear him say.
Hayır, sakın dostlarını öldürme. A- hayır. Oo, olamaz. Abi ne güzel. Tom güçlü. Tom bence bunu haklı. Ağır. İçine kılıç soktu galiba ama no, Tom'u pek etkilemiş gözükmüyor. Helal olsun Tom. Bayağı güçlenmişsin ha. Aa, portaldan bir yere gittiler. Böyle bitirme. Aa. <laughs> Ses koyamadım, üzgünüm. Sen sinirlisin diyor. Arkadaşlar öldüğü için. Öyle.
Aa, kalbini kırman gerekmiyor. Kalbini kırman gerekmiyordu. Öyle yaparak arkadaş edinemezsin. <laughs> Aptalım diyor. Gerçekten de öylesin. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tom Animator'a tepki verdik. Gayet güzellerdi. Hikayemiz bayağı ilginç, güzel yerlere gitmeye devam ediyor. Çok merak ediyorum ne olacak. Bayağı da bir bölümü var ama bence bayağı da bir izlediğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Tom tam böyle mutlu olma arkına girdi. O sırada başkaları müdahale etti falan, tam giremedi, çıktı, bir şeyler oldu. Tom'a üzülüyorum arkadaşlar. Vallahi geçirdiği, yaşadığı hayat hayat değil yani. Nightmare tarafından zehir edildi. Şimdi de onun etkisinden kurtulamıyormuş gibi bir hisse kapıldım. Yani ne yaparsa yapsın o duyguları hala içinde taşıyormuş gibi bir hisse kapıldım. Bakalım belki ileride kendini tamamıyla affettirebilir, affettirebilir ve belki de Nightmare'i yenebilir bir gün. Bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmamayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.